Evet arkadaşlar, bir Lumberyard eğitim videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu kendi oluşturduğumuz haritamıza yol ve nehir nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim. Geçen dersimizde de okyanus ve yağmur eklemiştik. Hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Arkadaşlar, haritamın boş bir kısmına gelip aynı yağmur ve okyanusta olduğu gibi haritamın boş ve istediğim kısmına, yol yapmak istediğim kısmına şöyle sağ klik yapıp Create Entity diyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir box geldi. Sonra arkadaşlar buradan sağ kısımdan Properties alanından Add Component var. Buna tıklayalım. Sonra arama kısmı geldi. İngilizce'de yol ne demek? Road demek. Road yazıyorum. Sonra road'u seçtim. Yine gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmedi. Ve road'un, yani yolun, <laughs> road'un diyorum. Yani yolun gördüğünüz gibi ayarlarıyla oynayamıyoruz. Kilitli. Hatta ünlem işaretimiz var. Neden? Çünkü şu Add Required Component kısmına tıklayıp Spline'ı seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi yolum geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lumberyard'ın yol ve nehir ekleme stilini beğenmedim. Niye derseniz, belki CryEngine kullananlar, CryEngine'den örnek vereceğim. En hakim olduğum oyun motoru olduğu için. İstediğim, yani onun sisteminden bayağı farklı. Şöyle dediğim gibi şu kare, gördüğünüz gibi şu kareyle biz yolumuzu istediğimiz yere kadar uzatacağız. Ama ileride bunu düzelteceklerini düşünüyorum. Yani güncellemelerle. Şimdi ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar yolumuz geldi değil mi? Biz bu yolumuzu tabii ki de büyütmek istiyoruz. İstediğimiz yere götürmek istiyoruz. Hemen en alta geliyorum. Spline kısmından şuradan Edit'e tıklıyorum. Edit'e tıkladığımda gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3 denen 3, 4 tane noktam var. Şimdi biz bu 4 noktadan yolumuzu uzatacağız. Hemen baştaki sıfıra tıklıyorum. Şu sona kadar götürmek istiyorum. Yolumun uzamasını istiyorum. Şunu aldım. Şuradan şöyle uzattım. Tamam. Sonra şunu da sonra 1'e tıklıyorum. 1'e seçemedim. Pardon. 1'e tıkladım. Bunu da buraya koydum. Sonra bunu da tuttum. Şöyle koydum. Tamam. Şu an az da olsa tatmin etti. Ama diyeceksiniz biz sadece şu 4 noktayla mı yapacağız? Hayır arkadaşlar, istediğimiz gibi nokta ekleyebiliyoruz. Onu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi şurada spline'ımız var. Şu CTRL'ye basılı tutup şu orta kesişim noktalarından istediğim yere nokta ekleyebiliyorum. Örneğin şuraya bir tane nokta ekledim. Sonra şöyle biraz oynayabilirim. Sonra geldim. Bir tane şuraya ekledim. CTRL'ye basıp ekliyorum.
Örnek verdiğim gibi, dediğim gibi istediğiniz kadar yolun kıvrımına göre noktalarınızı ekleyebilirsiniz. İsterseniz diğer kısımlara bakalım. Şimdi yolumuz seçili. ESC'ye basıp Edit kısmından çıktım. En baştan bir bakalım. Şimdi Road kısmından. Şimdi arkadaşlar şuradan şu global dediği yerden şöyle şu an 5'te biraz bunu sağa doğru getirirsem istediğiniz dereceye de girebilirsiniz. Büyütüp istediğim gibi küçültebiliyorum. Şöyle yeter bana. Sonra şu road map var. Road material var, özür dilerim. Bura renderingin altında. Buradan sağ kısımda dosya işaretini görüyorsunuz. Ona tıkladığım zaman benim kendi materyallerim veya hazır materyallerimiz varsa seçebiliyoruz. Road'a tıkladım. Sonra mesela örnek vereyim. Şunu seçip üzerine basıp OK dedim. Evet, bu materyalimiz kullanılmıyormuş. Değiştirelim. Neden olmuyor ki? Bakalım başka var mı? Road, Dust Truck. Evet, tamam, şunu seçtim. Güzel oldu bu. Evet, yanlardan da güzel birleşimler. Evet arkadaşlar, yol kısmı yapımı bu kadar. Bakalım anlatmam gereken, yani siz tabii ki de dediğim gibi properties alanını incelersiniz. Ben sadece size üstünkörü gösteriyorum. Buradan dediğim gibi çok şu anda anlatmam gerektirecek bir şeyler yok. Yol bu kadar basit arkadaşlar. Motorumuza eklememiz. Dediğim gibi istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca önce şunu hemen şuradan bir düzeltmek istiyorum şunu. Şunu alayım şöyle. Şöyle getirelim. Şurada bir alan sıkıntı oldu. Şunu şöyle yaparsak. Bir dakika. Bakın gördüğünüz gibi mutlaka dikkat edin bunlara. Şunu şöyle alayım. Tamam. Yolumuz bu kadar. Siz dediğim gibi uğraşırsınız. Şimdi şuraya küçük bir kısma da nehirimizi ekleyelim. Hemen hızlıca. Arkadaşlar yolda olduğu gibi tıklıyorum haritamın içine Create Entity diyorum. Sonra tekrar sağ kısımdan Properties alanından Add Component diyorum. Nehir ne demek? İngilizce river demek. River'a tıklayıp şuradan Terrain'in altından seçiyorum. Yine gelmedi gördüğünüz gibi. Aynı şeyi yapacağız road'daki gibi. Add Required Component var en aşağıda. Buna tıklıyorum. Sonra spline'ımı seçiyorum. Şunu şöyle yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi yoldaki gibi geldi. Şunu biraz tabii ki de döndüreceğim. Döndürmek istiyorum bunu. Sonra biraz aşağı indirelim. Arkadaşlar yoldaki ne yaptıysak aynı. Sadece properties'teki işte suyun kendine has özellikleri varsa onları değiştirebiliriz. Hemen en aşağı iniyorum. Transform kısmından Spline'ın altından Edit'e geliyorum. Gördüğünüz gibi bunda da 4 noktamız var. Bunu hemen alıp en uç noktama götürüyorum. Nere olsun? Şuraya. Tamam, şuraya biraz da içeri sokayım ki dışı belli olmasın. Tamam. Koydum. Sonra onlar kalsın. CTRL'ye basılı tutarak buraya bir nokta ekledim. Sonra şuraya bir nokta ekleyeceğim. Biraz uzak kaldı. Buraya da bir nokta ekleyeyim. Tamam, şöyle yaptık diye farz edelim. Snap mı açık? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu biraz hemen ESC'ye basıp çıkıyorum. Sonra şuradan yukarı çıkalım. River kısmına geliyorum. Şu global dediğimiz kısım var. Buradan yine yoldaki gibi genişliğini ayarlayabiliyoruz. Biraz genişliğimi arttırdım. Sonra şuradan biraz yükseltmek istiyorum. Tamam. Yükselttim. Gördüğünüz gibi kabaca nehrimiz oluştu. İnelim biraz aşağı, bakalım nelerimiz varmış. Şuradan River Material var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz veya kendi materyalleriniz olabilir. Onları ekleyebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Yoldaki gibi biraz inmek istiyorum. Şuradan Density var. Biraz bunu büyüteyim. Evet, Density pardon. Buradan şunu biraz gördüğünüz gibi bu açıklığını, yani yoğunluk diyelim, kapalılığını biraz böyle azaltırsam gördüğünüz gibi su hiç görünmeyecek. Biraz daha böyle yoğunluğu arttıracağım. Şu color kısmından rengini, suyun rengini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yani o size kalmış. Tamam, böyle olsun benimki, örnek veriyorum. Okeylemedim. O yüzden öyle oldu. Özür diliyorum. Tamam, işte kafanıza göre yaparsınız orayı. Burada böyle arkadaşlar. Bakalım aşağı inelim. Siz yine kurcalarsınız. Şurada anlatmayı gerektirecek bir şey bulamadım. Belki işte hızını, mızını oraları kurcalarsanız rahatça yapabilirsiniz. Nehir eklemek de bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum öncelikle.
Bu da bir dahaki dersimizde, bugünlük dersimizi bitiriyorum. Bir dahaki dersimizde artık Script Canvas'a geçiş yapmak istiyorum. Bir karakterimiz olacak. Karakterle haritamız içinde gezinmeyi göstermeyi düşünüyorum. Tabii ki de her zaman dediğim gibi bu dersler tepkilere göre geliyor, isteklere göre geliyor. Şu anda çok izlenme almıyorum. Ama yine de devam etmek istiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar, siz eğer ki videomu yararlı bulduysanız, beğendiyseniz bana bunu bir yerden iletmeniz gerekiyor ki ben de dediğim gibi tepkilere göre video çekiyorum. Like atarsanız, abone olursanız, yorumlar kısmında yazarsınız veya istediğiniz başka bir ders olabilir. Bunları yazarsanız ona göre videoyu çekmeyi düşünebilirim. Zamanınızı bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.